Arkadaşlar merhabalar. Kitabımızın üç yüz elli sekizinci sayfasındayız. elli sekiz ile elli dokuzu çözeceğiz. İki sayfa çözeceğiz, e, bu kısımda. Sorulara geçmeden öncesi, öncesinde kombinasyon formülümüzü hatırlayalım. Permütasyon kısmında da hem permütasyon hem kombinasyon formülünü hatırlamıştık ve söylemiştik zaten. Neydi kombinasyon formülümüz? Bazen işte n'in r'lisi şeklinde şu şekilde gösteriyorduk kombinasyonu. Bazen de kitaplar C, yani kombinasyonun, kombinasyonun C'si olarak bu şekilde gösterebilir. Formülümüz de şuydu: n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Aslında bu şu ana kadar permütasyon olmuş oluyordu. Bir de r faktöriyele bölüyorduk ki sonucu aslında niye? Kombinasyonda yer değiştirme önemsiz olduğu için kendi aralarındaki yer değiştirmeyi ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Örneğin beş kişi üç sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Bu bir permütasyon sorusuydu. Permütasyon beşin üçlüsü. Seçtikten sonra onları bir de üç faktöriyelle kendi aralarında sıralıyorduk. Burada sıralaması önemsiz olduğu için aslında üç faktöriyelle sıralamamıza gerek yok. O yüzden sıraladıysak da ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Çünkü aslında bu haliyle bu permütasyon oluyordu. E, R faktöriyeli de bölelim ki kendi aralarında yer değiştirme önemsiz olsun. Bizim için sadece seçme önemlidir diyorduk. O zaman sırasıyla tabii bunu yaparken de bir kısa yolumuz vardı. Onu da şu soru üzerinden hatırlarız. altının üçlü kombinasyonu, o zaman formülü uygulayacaksam altı faktöriyel bölü altı eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel artı yedi faktöriyel bölü yedi eksi iki faktöriyel iki faktöriyel eksi, bu da nedir? beş faktöriyel bölü beş eksi dört faktöriyel, e, ve dört faktöriyel. O zaman şu ne gelecek? altı, beş, dördü altıya bölünce buradan yirmi gelecek. E, burada yedi faktöriyel beş faktöriyele bölününce yedi kere altı kalacağı için kırk iki, kırk ikiye böldük yirmi bir. Buradan da beş faktöriyeli dört faktöriyeli bölünce beş gelecek. O zaman cevabımız arkadaşlar ne gelecek? otuz altı gelecek. Peki kombinasyon hesabında kısaca bu formülü kullanmak yerine, tabi kullanmak yerine derken aslında yaptığımız şey yine formül oluyordu. Ne yapıyorduk? altıyı geriye doğru üç kez açıyorduk. altı, beş, dört bölü bir, iki, üç. üçe kadar da geliyoruz. Yani şöyle düşünün. Yukarıdakini üçe kadar geri açıyoruz. Aşağıdakini üçe kadar geliyoruz. Permütasyonda hatta şuna bölmüyorduk. Bu bunun permütasyonu oluyordu. Yani altının üçlü permütasyonu altı çarpı beş çarpı dörttür. Kombinasyonu dediğimiz zaman bir çarpı iki çarpı üçe ne yapıyoruz? Bölüyoruz.
O zaman onun üçlüsü şöyle gideceğim ben. on, dokuz, sekiz bölü bir, iki, üç ile bulunur. Artı permütasyon yedinin ikilisi yedi çarpı altı ile bulunur. Tabii ki formülleri de kullanabilirsiniz. Ama bu size ne yapar? Vakit kazandırır. E burada şu dört olsun, şu da üç olsun, yüz yirmi olacak galiba. E, kırk iki de şuradan gelecek. E, ne oldu? yüz kırk iki eşittir iki a kare. yüz kırk ikiyi ikiye böldüğümüzde ne geliyor? E, bir dakika, yüz yirmi yüz altmış iki olur pardon. yüz altmış iki bir an tam kare bulamadım. A kare seksen bir, e, karesi seksen bir olan doğal sayımız ne olacaktır? dokuz olacaktır. Evet, bir diğeri altının sıfırlı kombinasyonu. Yani bu aslında formül üzerinden gidersek ne geliyor? altı faktöriyel bölü altı eksi sıfır faktöriyel çarpı sıfır faktöriyel. E zaten sıfır faktöriyel bir olduğu için bunu buna böldüğümüzde cevap ne geliyor? bir. Yani aslında bu ne demek? altı kişinin içinden hiç kimseyi seçmeme durumu. Şimdi altı kişinin içinden hiç kişi, hiç kimseyi seçmeme durumu kaç tanedir? Bir tanedir. Hiç kimseyi seçmemek bir tane durumdur. yedi kişinin içinden yedisini de seçme durumu. E bir tanedir. yedi kişinin içinden yedisini de bir farklı şekilde seçebilirsiniz. Hepiniz gel dersiniz. Başka bir seçeneğiniz kalmaz ki. O zaman bu da bir. Yani aslında n'in sıfırlı kombinasyonu birdi. N'in n'li kombinasyonu da birdi. Ama n'in birli kombinasyonu neydi? N'di. Çünkü bu ister formülden istersen de şu mantıktan buna dokuz diyebilirsin. Hangi mantıktan? dokuz kişinin içinden bir kişiyi seçme durumu kaç tane olur? dokuz kişi var, birini seçeceğiz. Ya onu ya onu ya onu ya onu derken kaç kişiyse o kadar. Yani dokuz tane. O zaman cevabımız toplamda ne olur? on bir. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler bu neyi yokluyor? Eğer sevgili arkadaşlar n'in r'lisi ile işte n'in e, nelisi olsun k'lısı birbirine eşitse kombinasyonu, tabi burada gerekli şartları sağladığımızı varsayıyoruz. R ve K n'den büyük olamaz, hepsi bunların doğal sayı vesaire vesaire. E ne diyorduk? Eğer iki kombinasyon birbirine eşitse bir ya R ile K eşittir, iki ya da R ile K'nın toplamı n'dir diyorduk. Yani eğer R ile K'nın toplamı n'yi veriyorsa bunlar birbirine eşittir. Örneğin on birin ikilisiyle on birin dokuzlusu birbirine daima eşittir. Yani on bir kişinin içinden iki kişi seçmekle on bir kişinin içinden dokuz kişilik gruplar seçmek bizi aynı sayıya götürüyor.
O zaman arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Ya bunlar direkt birbirine eşit ya da toplamları on. X eşittir üç x eksi altı. Buradan iki x altı x ne gelir? üç. Ee, ya da toplamları ne? dört x eksi altıyı ona eşitlersek x'i buradan dört x on altı x dört gelir. Toplamda ne olur? yedi olur. Evet, bir başka hatırlatmamız. Bu da neydi? N'in sıfırlısından başlayıp n'in birlisi nokta nokta n'in n'lisine kadar gidersen sonuç iki üzeri n. Bu zaten bak birazdan kümeleri de çözeceğiz. Şuradan aklına gelsin. N elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardı? iki üzeri n tane. Değil mi? İşte sıfır elemanlı alt kümesi n'in sıfırlısı. bir elemanlı alt kümesi n'in birlisi. iki elemanlı alt kümesi n'in ikilisi. N elemanlı alt kümesi n'in n'lisi derken onların hepsini toplayınca tüm alt kümeleri vermesi lazım sana. O zaman n'in sıfırlısından n'in birlisine, n'in n'lisine kadar topladığımızda sonuç iki üzeri n gelecektir. Yani bunun sonucu nedir? iki üzeri beştir. Bir diğeri ya altının sıfırlısı eksik. Bazen de böyle hileler yapar sorular. E bu toplamda iki üzeri altıydı aslında. Ama altının sıfırlısı eksik. altının sıfırlısı ne? bir. O zaman arkadaşlar bir çıkarmamız lazım. iki üzeri altı altmış dört olduğu için buradaki cevabımız ne olacak? altmış üç olacak. Evet, küme hesaplama. sekiz elemanlı bir kümede kümenin iki elemanlı alt küme sayısı. Yani aslında diyor ki elinde sekiz tane eleman var, ikisini seç bana. Ama sıralama. Çünkü kümede elemanlar yer değişince o farklı bir küme olmaz. O yüzden n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı n'in R'li kombinasyonu oluyordu. Yani sekizin ikilisi. Bunu da nasıl hesaplıyorduk? sekiz çarpı yedi. Aşağıda da birden ikiye gelelim. Sonucumuz ne gelecek? yirmi sekiz gelecek. altı elemanlı bir kümenin en az dört elemanlı. E beş de olabilir o zaman. altı da olabilir. altı elemanlı bir kümenin dört elemanlı alt küme sayısı budur. altı elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt küme sayısı budur. altı elemanlı bir kümenin altı elemanlı alt küme sayısı da budur. Bunları toplayacağız. altının dörtlüsünü hesaplamak yerine neyi hesaplayabilirsiniz? altının ikilisini, daha kolay olur. altının ikilisi de nedir? altı çarpı beş bölü bir çarpı ikiden otuzun yarısı on beş. Artı altının beşlisini hesaplamak yerine altının birlisini hesaplayabilirsiniz. Aynı şeydir. Çünkü toplam beş ile birin toplamı ne? altı. O zaman bu da ne olacaktır? altı. Artı altının altısı, n'in n'lisi zaten birdi. Bak altının sıfırlısı da birdi. Değil mi? sıfır ile altının toplamı altı. O zaman toplamda yirmi iki yaptı.
yedi elemanlı bir kümenin en çok altı elemanlı, en çok altı elemanlıysa sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı olabilir. O zaman şunu düşüneceğiz biz. Yani en çok altı sadece yedi elemanlıyı saymıyor. O zaman biz ne yapacağız? Tümü eksi yedi elemanlıları çıkartırsak, tümü eksi yedi elemanlıları çıkartırsak sonucu buluruz. Yani tek tek sıfır elemanlılar, bir elemanlılar diye toplamamıza gerek yok. Peki yedi elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısı ne? iki üzeri yedi. yedi elemanlı alt küme sayısı ne? yedinin yedilisi. iki üzeri yedi ne? yüz yirmi sekiz gigabayt. Eksi yedinin yedilisi de bir. Bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı ile dört elemanlı alt küme sayısı birbirine eşitse bu ne demek olur? Kümemiz n elemanlı, n'in üçlüsü eşittir n'in altılısı. He, az önce ne dedik? Eğer bunlar birbirine eşitse üç ile altının toplamı zaten n'i veriyor olması lazım. Yani n dokuz elemanlı bir küme. Peki bu kümenin iki elemanlı alt küme sayısını nasıl buluyoruz? dokuzun ikilisiyle. dokuzun ikilisine dokuz sekiz bölü bir iki, yetmiş ikinin yarısı otuz altı gelecektir. Alt küme sayısının ikinci bölümü. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur? Bu sefer şartımız var. Diyor ki altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısının hepsini istemiyorum. Ee, bir bulunanı istiyorum diyor. O zaman bu tarz sorularda hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki bize üç tane eleman lazım abi. E bir tanesi birmiş. biri koydum. E biri seçtiğime göre onu da sildim oradan. Diyorum ki elimde geriye beş tane eleman kaldı. Bu beş elemanın, bu beş elemandan ikisini seçip buraya yerleştireceğim. beşin ikili kombinasyonu. Bak, seçip sadece bırakıyorum. Yani kendi aralarındaki yer değiştirmeleri, birin nerede olduğu hiç önemli değil. Çünkü bu bir küme, yerlerinin değişmesi vesaire önemli değil. Permütasyon yapmıyoruz. beşin ikilisine beş dört bölü bir ikiden cevabımız on gelecektir. Şöyle de diyebilirdik aslında. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı altının üçlü kombinasyonu yirmi. bir ya bulunur ya bulunmaz. on tane on tane diye de ayırabilirdik ama bu soru özelinde e, farklılıklara yol açabilir. Ezber yapmayalım. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde iki eleman olarak vardır ve A harfi yoktur? Tamam, üç eleman arıyorum. iki bulunacakmış. ikiyi yazdım. Zaten kullanmış oldum. A'yı da hiç kullanma diyor. A'yı da sildim. Geriye bir, üç, B, C dört tane eleman kaldı. dört eleman kaldı. iki boşluğumuz var. Yani yukarıda dört tane elemandan iki tanesini daha seçeceğiz. dördün ikilisi diyeceğiz. dördün ikilisine dört, üç bölü bir, iki. Buradan altı. Gördüğünüz gibi formülü kullanmıyorum. Formül tabii ki bize dördün ikilisini şöyle hesaplattırıyor. dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel iki faktöriyel. Tabii ki böyle de hesaplarsanız altı bulursunuz.
Ama bu daha pratik gördüğünüz gibi. Evet, üçe geldik. Olduğuna göre dört elemanlı kaç tane A kümesi yazılabilir? Şimdi A kümesi bir, ikiyi kapsayacak, bir, iki, üç, dört, beşin altının da alt kümesi olacaksa ve dört elemanlı olacaksa şimdi bir, iki mecbur olmalı arkadaşlar. Yoksa bir, iki A'nın alt kümesi olmaz. bir, iki mecburen olmalı. Peki bir, ikiyi kullandıktan sonra geriye kalan üç, dört, beş, altı elemanlarından bu kalan iki yere hangisini koyarsam koyayım ne olur? Zaten sağdaki kümenin alt kümesi olursun. O zaman yapacağımız iş üç, dört, beş, altı elemanlarından yani dört elemandan iki tane daha seçmek olacak. dördün ikili kombinasyonu. Bunu az önce bulduk zaten değil mi? altı çıkıyordu. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde kümenin elemanları çarpımı beşin bir katıdır? Yani beş bulundurmak zorunda gördüğünüz gibi. Sadece yani beş ile beşin katı olacaksa sonu ya sıfır ile bitmeli ya beş ile bitmeli. E, o zaman burada sıfır olsaydı hani sıfırda olsa olurdu vesaire diye konuşurduk. Ama beş olmak zorunda. beş ile çarpılacak çünkü elemanlarının çarpımı değil mi? beşi bulundurmak zorundayız. O zaman üç eleman seçeceğim. beş mecburen olacak diyorum ve onu karalıyorum. Geriye altı eleman kaldı. Ama doldurmamız gereken hala iki boşluk var. O zaman o altı elemanla iki boşluğu dolduracağız. altının ikili seçimi, altının ikili kombinasyonu. Kombinasyon yaptım, bıraktım. Yerlerinin değişmesinin önemi yok. altının ikilisi nedir? altı çarpı beş bölü bir kere iki. O zaman otuzun yarısı on beş gelecektir cevabımız. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde kümenin elemanları toplamı tek sayı olur? üç elemanlı yani üç tane buradaki rakam zaten bunlar. Rakam diyelim. üç tane rakamı topladığımızda tek sayı çıkacaksa ya üçü de tek olmalı ya ikisi çift biri tek olmalı. O zaman şöyle dizayn ediyorum kafamda. Üçü de tek olursa oluyor mu? Evet. O zaman tek rakamlardan üç tanesini seçelim kardeşim. Tek kaç tane var? bir, üç, beş, yedi. dört tane tek rakamdan üçünü seçersem zaten toplamı tek olur. Veya bak veya dedikçe ne yapıyorum? Artı koyuyorum. Belki de yani burada üçü de tekti. Belki de bir tane tek, iki tane çift seçeceğim ve toplamları yine tek olacak. O zaman diyorum ki elimde dört tane tek vardı. Bunlardan bir tanesini seçiyorum. Çarpı diyorum bu sefer, işlemim hala bitmedi. Yanına çiftleri kombin yapacağım. üç tane çift sayım var burada. iki, dört, altı. Bu üç çiftten de ikisini seçiyorum ve yanına yerleştiriyorum.
dördün üçlüsü dörttü zaten değil mi? dördün birlisiyle aynı şey. Artı dördün birlisi yine dört. üçün ikilisi ne oluyor? üç oluyor. üçün birlisiyle aynı şey. O zaman ne oldu? Sınav heyecanıyla dört artı dört yapıp üç ile çarpmıyoruz. Önce çarpma on iki, dört ekledik. on altı gelmiş oldu. Evet, seçilecek eleman sayısı belirliyse ne yapacakmışız bakalım. altı kişilik bir arkadaş grubunda iki kişi sinemaya, geri kalan dört kişi tiyatroya gidecek. Kaç farklı şekilde gidebiliriz? Şimdi arkadaşlar burada önce ya sinemaya gidecekleri seç ya tiyatroya gidecekleri, fark etmez. Elinde altı kişi var. iki tane sinemaya gidecek kişi mi belirlemeye çalışıyorsun? Önce bir sırayla belirle, yani sırasının önemi de yok burada. Diyorsun ki altı kişiden siz ikinizi seçiyorum. Siz sinemaya gideceksiniz. Tamam, altının ikilisiyle sinemaya gidecekleri belirledik. Geriye zaten dört kişi tiyatroya gidecek ya. E dört kişi kaldı. Aslında seçme şansın kalmadı. Hadi kardeşim siz de tiyatroya diyorsunuz aslında. Yani dördün dörtlüsü. Yani çarpı bir, hiçbir şey etkilemiyor. Geriye kalan dört kişi otomatik olarak zaten tiyatroya gidiyor. Ama deseydi ki üç kişi de tiyatroya gidecek. Belki biri boşta kalacaktı. O zaman dördün üçlüsüyle önemli hale gelirdi o. E, altının ikilisi az önce bulduk. on beşti bu. dördün dörtlüsü zaten bir. Çarptık on beş. üç doktor, üç mühendis, iki öğretmen arasından üç kişilik bir ekip. Her branştan bir kişi. Tamam. üç doktordan bir kişiyi seçiyorum. Çarpı üç mühendisten birini seçiyorum. iki öğretmenden birini seçiyorum. E, n'in birlisi n olduğuna göre üçün birlisi üç, ikinin birlisi de iki. Çarptık on sekiz dedik. altı erkek ve yedi kadın arasından ikisi erkek üçü kadın olmak üzere toplam beş kişi. Yani hiç sorun yok. altı erkekten kaçını seçeceğimiz belli. yedi kadından kaçını seçeceğimiz belli. altı erkekten ikisini seçiyorum. Çarpı, çünkü bu seçimler birbirini kombin olarak etkiliyor. yedi kadından da üçünü seçiyorum. Şimdi altının ikilisi altı çarpı beş bölü bir kere iki. yedinin üçlüsü de yedi, altı, beş bölü bir, iki, üç olmalı. Şöyle yapalım. Örneğin bir, iki, üç, altıyı götürsün. Şuradan bir kere iki şunu sadeleştirsin. Elimizde beş, yedi, üç, beş. İşte otuz beş ile on beş arkadaşlar, çarptınız çırptınız. Ne oldu? <laughs> beş yüz yirmi beş oldu. Evet. Aynen. dörtteyiz. beşi gözlüklü olan dokuz kişi arasından üçü gözlüklü olan altı kişi ayrılacak. Tamam, ayıralım şimdi. beşi gözlüklü olan diyordu. üç gözlüklü lazım. O zaman beş gözlüklüden üçünü seçelim. beş gözlüklüden üçünü seçtim kombinasyonla. Çarpı Geriye kalan dört kişi var bak. beşi gözlüklü dokuz kişi diyor. Geriye dört kişi kalıyor. dört kişiden dört kişiden geriye seçmemiz gereken yine üç kişi kalıyor. Çünkü toplamda altı kişi olmamız lazım. üçü gözlüklü, üçü gözlüksüz. beşin üçlüsü beşin ikilisiyle aynı veya beşin üçlüsünden de gidebilirsiniz. beş, dört, üç bölü bir, iki, üç. dördün üçlüsü dördün birlisiyle aynı zaten. dört diyebilirsiniz. Buradan cevabımız arkadaşlar ne gelecektir? kırk gelecektir. Evet, seçilecek eleman sayısı belirsizse üç doktor, üç mühendis ve iki öğretmen arasından üç kişilik bir ekip seçeceğiz. Yani kaçı doktor, kaçı mühendis vesaire bir şey dememiş. En az bir mühendisin olduğu, şimdi kaç kişi belirleyeceğim ben? üç kişi. En az bir mühendis. Şöyle yapabiliriz. Bir mühendis olabilir. iki tanesi diğerlerinden olabilir. iki mühendis olabilir. Biri diğerlerinden olabilir. Veya belki de üçü de mühendis. Ama bunlarla uğraşmak yerine biz ne yapabiliriz? Tüm seçimden hiç mühendis, değil mi? Hiç mühendis seçilmeme durumunu çıkartırsak aynı şey olur. En az bir tane mühendis olur. Tümüne şartsız koşulsuz elimizde üç, altı, sekiz kişi var. Bu sekiz kişiden üç kişiyi seçiyorum. Tümü budur. Eksi hiç mühendis olmasın. Tamam, mühendisleri görmezden geliyorum. Geriye beş kişi kalıyor. O zaman beşin üçlüsü diyorsun. E sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü bir, iki, üç. beşin üçlüsü beş, dört, üç bölü. Evet, bir hapşırık geldi arkadaşlar. O an hemen sonuçlandıralım. bir, iki, üç, altıyı götürdü. elli, yedi kere sekiz kaldı. Burası zaten on. O zaman cevabımız ne gelecek? kırk altı gelecek. Hemen ikiye geçtim. beş mühendis ve dört doktorun olduğu bir toplulukta en fazla iki mühendisin olduğu dört kişilik. Burada şöyle gidelim. En fazla iki mühendis demek. sıfır mühendis, dört doktor. Değil mi? bir mühendis, üç doktor veya iki mühendis, iki doktor. O zaman hiç mühendis seçmiyorum. beşin sıfırlısı veya direkt hiç orayı görmezden de gelebilirdin. beşin sıfırlısı, dört doktorun dördünü de seçiyorum. Toplamda hep dört kişi olmalıyız. Veya beş mühendisten birini seçiyorum. dört doktordan üçünü seçiyorum. Veya beş mühendisten ikisini seçiyorum. dört doktordan ikisini seçiyorum. Dikkat et, şunlar toplamda ne olmalı hep? dört olmalı. Çünkü toplamda dört kişi lazım bana. E beşin sıfırlısı bir, dördün dörtlüsü de bir. O zaman burası bir. beşin birlisi beş. dördün üçlüsü zaten dördün birlisiyle aynı. O da dört. beş kere dört yirmi. beşin ikilisi az önce bulduk on. dördün ikilisini yine az önce bulduk altı. O zaman burası altmış. Toplamda ne oldu? seksen bir oldu.
Yiğit on iki soruluk bir sınavda dokuz soruyu cevaplandıracak. Bu sınavda ilk altı sorudan en az dört tanesini cevaplandırmıştır. dokuz soru kaç farklı şekilde seçilebilir? Tamam. Şimdi bizim on iki sorumuz var ama ilk altı ve son altı diye bölmüşüz ve ilk altıdan en az dört tane cevaplamamız gerekiyor. Şimdi e, ve toplamda dokuz tane de soruyu yapmamız lazım. O zaman diyorum ki ilk altıdan dört tane seçmiş olabilir. Diğer altıdan beş tane seçmiş olabilir. Toplamda dokuz seçmesi gerekiyor. Veya ilk altıdan beş tane, diğer altıdan dört tane veya ilk altının altısını da çözmüştür. Geriye kalan altıdan üç tane çözmüştür. E şimdi altının dörtlüsü altı kere beş bölü bir kere iki değil mi? on beşti. Az önce de bulmuştuk. altının beşlisi zaten altının birlisiyle aynı. altının birlisi altı. E bu da zaten bunların aynısı arkadaşlar. altının beşlisi altı yine on beş. Çarpı iki bile diyebilirdiniz. Sadece yerleri değişti. altının altılısı bir. altının üçlüsü yine bunu az önce de bulmuştuk ama unuttuk mu acaba? Bir hatırlayalım. bir, iki, üç, altıyı götürsün yirmi. O zaman doksan, doksan, yirmi. doksan, doksan, yüz seksen, yirmi daha iki yüz yaptı bile. dörtteyiz. Şimdi dördüncü sorumuzda ne diyor? beş berber dört bakkal arasından üç kişi seçilecek. Buna göre seçilecek grupların kaç tanesinde her meslekten en az bir kişi? Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Ee, en az bir kişi diyor ya, bir, iki, iki, bir şeklinde seçim vesaire yapabiliriz. Değil mi? Yani her meslekten en az bir kişi, belki bir berber, iki bakkal veya iki bakkal, bir berber şeklinde soruyu çözebiliriz. Veya tüm durumdan hiç berber ve hiç bakkalı çıkartırsınız. Bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi farklı farklı yaklaşalım soruya. Ben şöyle diyeceğim. Madem üç kişi seçeceğim ve en az birer kişi olacak. O zaman ben bir berber ve iki bakkal seçiyorum. beş berberden birini, dört bakkaldan ikisini seçiyorum. Veya belki de beş berberden ikisini, dört bakkaldan birini seçeceğim. Bu da bir tercih yani. E o zaman ne geliyor burası? Bir bakalım. E, beşin birlisi neydi? beş. Şimdi dördün ikilisi neydi? altı artı. Bunlar az önce de hep bulduğumuz sayılar olduğu için tekrarlamıyorum. beşin ikilisi ondu. dördün birlisi de dörttü. otuz artı kırktan yetmiş geldi. Bu birinci çözümümüz olabilir. Şimdi iki, eğer işte üç kişi değil de çok fazla kişi seçmeye kalkarsanız bu uzun sürebilir. O zaman şöyle yaparsınız. Dersiniz ki hiç şart koşul olmasa ben üç kişiyi bu dokuz kişiden nasıl seçerim? dokuzun üçlüsüyle. Eksi neyi çıkartırım? Hiç bakkal seçmeme durumunu. Hiç bakkal seçmeyeceksem seçimimi sadece berberlerden yana kullanırım. O zaman beşin üçlüsüyle bu ne demek? Hepsini berber seçtim. Bunu çıkartırım.
Bir de neyi çıkartırım? Hepsini bakkal seçme durumunu. Onu da çıkartırım. Hepsini bakkal seçme durumu ne? dördün üçlüsü. İşte yanına beşin sıfırlısı yazmama gerek yok. E bu da size doğru cevap verecektir. dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi, altı bölü altıya gerek yok. bir, iki, üç. Şimdi buradan ne gelecek? seksen dört mü geliyor bu? bir, iki, üç. Şuradan ikiye böldüm dört. üçe böldüm. Ee, değil mi? üç, on iki, seksen dört. Tamam, seksen dört eksi beşin üçlüsü ondu. Bu da dörttü. seksen dörtten on dört çıkacak, yetmiş. Böyle de bulabilirsiniz. Problem yok. Veya şöyle de bulabilirsiniz ama burada buna dikkat etmeniz lazım. Üçüncü yol. Bak şimdi hatta üçüncü yoldan muhtemelen cevabı yüz kırk bulanlar vardır. Daha önce kendisi uğraştıysa. Ee, yorumlara da yazılır hocam yüz kırk değil mi diye. Bu kargaşaya çok düşülür çünkü kombinasyonda. Şimdi şöyle yapılır, tamam mı? beş berber der ki en az birer kişi mi olacak? Tamam, o zaman ben önce birer kişi seçeyim. Sonra kalanlardan da istediğim kadar tamamlarım. Çok masumane bir çözüm ama bak şimdi yanlış çıkacak. beşin birlisiyle bir tane berber seçip bırakıyorum. dördün birlisiyle de bakkal seçip bırakıyorum. Çözüyorum şu an. Ne yaptım? Birer kişi koydum. Tamam, birer kişi koyduktan sonra birer kişi koyduktan sonra tamam, diğer kişinin kim olduğunun bir önemi yok denir. Tamam mı? Şimdi beş berberden geriye dört tane kaldı. dört bakkaldan da üç tane kaldı. yedi tane bakkal kaldı. E bu yedi bakkaldan da birini seçer koyarım denir. Sonra bunları çarparım. Gayet güzel oldu şu an. beş, dört, yedi. Çarpımı ne yapar? yüz kırk. Aa niye çarpı iki? Allah'tan mesela sınavdasın, cevaplarda yüz kırk olsa çoktan işaretledin geçtin. Niye yanlış çıkıyor? Çünkü kombinasyon yapıyorsun, sıralama yapamazsın. İyi de hocam sıralama yapmadık ki. Yaptınız. Yaptınız hocam bak. Az önce dediniz ki Osman Bakkal'ı seçtim. Değil mi? Ahmet Bakkal'ı seçtim. Şimdi sizin Osman Bakkal'la Ahmet Bakkal'ı seçme durumunuz burada çarpıldığı zaman Osman'la Ahmet'i ya da Ahmet'le Osman'ı farklı birer durummuş gibi yaptınız ve iki ile çarptınız sürekli. Yani burada bulmanız gerekenden çok daha fazla sonuç buldunuz. Bulmanız gerekenden çok daha fazla sonuç bulduğunuz için e, iki katı cevap buldunuz. Yani tamam buradan da gidebilirdiniz ama ikiye bölerseniz sonucu doğru çıkacaktı. Ama ikiye bölmeyi unuttunuz. Dediğim burada Osman Ahmet sıralamasıyla Ahmet Osman sıralamasını yapmış oluyorsunuz ve sıralama önemli hale gelmiş oluyor. Halbuki Osman Ahmet seçimiyle Ahmet Osman seçimi bizim için farksızdır. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki dört kişiden dört kişiden iki kişi kaç farklı şekilde seçilir? Ne yapıyorsun? dördün ikili kombinasyonu deyip cevap altı diyorsun değil mi? Ama sen şimdi şöyle yaparsan fazla çıkıyor bak. dört kişiden önce birini seçeyim çarpı sonra kalan üç kişiden birini seçeyim diyorsun. on iki buluyorsun. Bak yorumlara çok geliyor bu. Benim olasılık videosu yorumlarına da çok geliyor. Hocam bu niye ben böyle yaptım hatalı? Hatalı çünkü seçmeyi sırayla yaptığın zaman bunlara bir sıra ataması yapmış oluyorsun. Şu an sen aslında seçme yapmadın. Kombinasyon yaptın baya baya. Pardon, permütasyon yaptın yani. Bizim kombinasyon yapmamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi seçme direkt yapılır. dört kişiden iki kişi mi seçeceksin? Hemen dördün ikilisi demen lazım. Veya böyle yapıyorsan da ikiye bölmen lazım. Formüldeki bak permütasyon ve kombinasyondaki o bölü r faktöriyel işte buradaki bölü iki faktöriyel demediğin için. Burada da yaptığın şey aynı şey olmuş oluyor. Sen elindeki insanlardan önce seçim yapıyorsun. Sonra bir daha seçim yapınca Osman Ahmet, Ahmet Osman sıralamasını önemli yapmış oluyorsun. Halbuki önemli değil. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın.